Merhabalar, ben Muhammed Gevrek, 32 yaşındayım. Berlin, Almanya doğumluyum. Çalışma bölgemiz Berlin Lichtenberg'de Mobilya Berlin olarak müşterilerimize hem burada, sırf Berlin'de değil, Berlin Lichtenberg'de değil veyahut da Berlin genelinde değil, Almanya genelinde, hatta ki Avrupa genelinde de hizmet veriyoruz. 2017'de hemen hemen başladım sayılabilir çünkü orada okuyordum, yani üniversitedeydim. Ama 2019'da tam başladık bu işe. Ya vintage malları satıyoruz. Şu 60 yılların mallarını daha çoğunlukla satıyoruz. Danimarka'dan özel aldığımız mallar var. Mesela şu masalar gibi veyahut da şu sideboardlar gibi. Atıyorum Chippendale var. Bunlar aslında eski Fransız zamanlarından kalma antika şeyler. Şunlar mesela. Şimdi bunlar üretimde olmadığı için, orijinal mal, unikat oldukları için müşterilerin de talebi var tabii ki. Bazı müşteriler yeni modern eşyaları sevmiyor. Böyle eski şeyleri seviyorlar. Çünkü şu baktığımız zaman şu sideboard mesela 60 yılın malı ve sanki bir hayat hikayesi anlatıyor ve tertemiz duruyor. Yani daha yani şu anki zamanda bir mobilya alsanız ömrü bu kadar uzun olmaz ki bu daha uzun vadede gider yani. Müşterilerimize verdiğimiz hizmetler biz de temiz ve güzel antika ve vintage malları bulabilirler. Yani hedeflerimizde dediğim gibi biraz daha genişlemek var ama daha çok öncelik verdiğimiz ilk step, büyük hedefimizde de şu var. Türkiye'den icraat yaptırıp veyahut da Polonya'dan bazı yerleri, fuarları biz bayağı yerleri gezdik ama şu tarzda, çünkü bunlar üretilmediği için, orijinal olduğu için şu tarzda üretime başlayabilirsek o sektöre girmeyi düşünüyoruz. Yani İnegöl olsun, İstanbul olsun, bu taraflardan mobilya siparişi vermeyi düşünüyoruz ama kendi tasarımımızla. Daha çok Alman kısmı, Amerikan, Kanada olsun, İngiliz tarafı olsun. Yani bu bölgelere gelip okuyup veyahut da iş kuranlar, bürolarını döşemek isteyenler, o tarzda çok müşterilerimiz var. Müşteri hizmetleri zaten Google'a Mobilya Berlin yazdığınız zaman farkına varabilirsiniz. Biz bu sektörde 2019'dan beri bu sektördeyiz. Şimdi başkaları var 10-15 yıldır bu işi yapıyor, aynı işi yapıyorlar ve en kısa zamanda onları solladık diyebiliriz. Bu da sırf neyden kaynaklanıyor? Hakikaten müşterilerin isteklerini, arzularını koşturduğumuz için, yani onları memnun etmeye bakıyoruz. Ürünlerimizi yani Berlin şehrinde haftada iki kez teslim ediyoruz. Çoğunluğu hafta sonu oluyor. Cuma ve cumartesiye dayanıyor. Almanya genelinde en fazla, yani en geç 4 haftada teslim ediyoruz. Hafta içi saat 9 ile 17 arası diyebilirim. Cuma günü ekstradan biraz daha uzun oluyor. Çünkü biliyorsunuz Almanlar biraz çalıştığı için bazen vakit bulamıyorlar. Ve hafta sonuna da özel randevu da ayarlıyoruz ve pazar günleri de özel Randevuyla açabiliyoruz. Biz genelliği online marketing yaptığımız için, yani çoğu ürünleri internetten zaten satışa sunduğumuz için internetten kolaylıkça ulaşabilirler. Google'den olabilir mesela Mobilya Berlin yazarak, Instagram'dan olabilir mobilya_Berlin mesela, Facebook'tan ulaşabilirler.